Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi şu an Karşıyaka'da yürüyüş yapıyoruz. Bakıyoruz ki balıkçı arkadaşlarımızda herhangi bir balık yoktur. Gördüğümüz gibi rastgele abi. Nasıl, var mı bir şeyler? Nasip. Nasip de varsa gelecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi izlemekte olduğumuz konular şöyle şuralar buralar. Bakıyoruz Karşıyaka'da neler var neler. Cümleten rastgele. Nasıl, var mı bir şeyler abi? Nasip de varsa gelir be abi. Mami. Eyvah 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 eyvah. Evet arkadaşlar. Bugün de şöyle bir gezelim dedik. Ne var ne yok görelim dedik. Yürüyoruz bakalım Karşıyaka vapur iskelesine doğru. Herhangi bir şey görmedik. Tamam mı? Tamam. Evet arkadaşlar, anıtımızı görüyoruz.